Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Size vlog çekiyorum. Vlog. Şimdi çöpe atacağım ilk. Ben çöpe atmaya gidelim birlikte. Hemen gidelim. Şu an kişi geliyor. Bakın burada bizim evimiz var kanka. Bu, bu videoyu izliyorsan gör. Oku. Bak ışıklarım sana. <laughs> Bir de tokam bende kaldı, boşver yani. Hemen geçelim. Arkadan geçiyorum. Araba var. Orada da araba var. Bir dur lan ben, ben malım. Ama onlar var. Ben mal değilim. <laughs> Az önce akım çektim. İçeri indim. Burası şey oldu bizim. Çöpe atalım. İğrenç. İğrenç. Hemen gidelim. Got me in my eyes, leave with me, Johnny. I no thank you. I don't wanna die. Want you sell it, look up, look in the park, Tüküremedim. İğrenç. Bunun içine böyle şey yapıyoruz. Karıştırmak için bir şey var mı? Ha varmış, çok şanslıyız biz. Ama çok şey bulmam lazım. Yok ya. Hocam biz buradan gidelim. <laughs> Onu ben. Yok, o akımı çektim. Nasıl çektiğimi gösteriyorum size. Bu kahve var ya diyelim. O içine varmış, o yüzden ben bunu yaptım. Bak yanında su var ya. <laughs> Bak böyle yapıyorsunuz. Şöyle yana doğru çeviriyorsunuz. Te- telefonu böyle yapıyorsunuz. Boşverin ya. Burada yapraklarımız var tatlı. Sarma yaprakları. Bunlar da bloklar. Şurada B blok var. Göremiyorum. Bakın şurada B blok var. Şimdi kısaltalım. Ben kısalt.
Dur ha, şimdi böyleymiş. Sıra be. Bakın şöyle. Bu ise C blok. Bu D blok. Orası ise E blok. F bekle artık yeter lan. Sana bak küçük oldum. Ben yine de yapmıyorum. Burada bir şeyler veriyorlar bakın. Şurada anahtar var. Ne olacak bir anahtar? Şurada bir yemek koymuşlar, yazık lan. Bakın ben şöyle. Biz okuldayız ya, biz böyle yapıyoruz. Düşüyordum lan. Şimdi diğer tarafa gidelim. Korktum biraz. Bu da ben. Gözükme lütfen ya. Gözükmesini istemiyorum arkadaşlar. Please gözükme. Please gözükme. Göremiyorum. Şimdi nerede yapacağız biz lan? Ama şurada çubuk vardı. Oha bu ne lan? Oha lan. Bakın. Bakın. Oha. Bizim burası da güzelmiş. Beğendim. Biraz beğendim. Lan yeter, bekle bekle. Bekle ya da temizle diyor. İşler gelir falan. O yüzden ben korktuğum için eve doğru gideceğim. Ya da yola da gelebilirim. Yürüyüş yapacağım ben. Annemden gizli yürüyüş. Yürüyüş videosu. Ama oldu bu. Bakın bir dakika. Bakın şu eve doğru gideceğim. Şu önümüzde. Ben ne gözüküyor? Bakın şuradaki grili evlere doğru gideceğim. Hadi koşalım. Bak. Babam mı orada?
Bir dakika. Babam da var. Yok, babam değilmiş. <laughs> Zaten yarın bir arkadaşlar gerçekten de yarın bir YouTuber'la vlog çekeceğim. Evlerini bulursak. Yarın YouTuber'ın doğum günü. Bu da benim arkadaşım sayılıyor tabi. Bende gözükmüyormuş buymuş. Ev burada kaldı. Bana ne? Tamam bir dakika. <laughs> Ayağım ağrıdığı için biraz hızlı koşamıyorum. Biraz da biraz sıkıldım. Lan bu araba ne? Şaka mı bu? Güneşten gözükmüyor. Ben göremiyorum. Bakın bu eve geldik. Sonra geri yola gideceğiz. Annemin bundan haberi yok. Ben evden çok uzaklaştım diye. Doğum gününde ne alacağını istediği bir şey alacağım. YouTuber'ın arkadaşım olabilir. Çok param yok çünkü. Annemin dokuz yüz borcu var. Şimdi geri gidiyoruz. Gözlüğüm de kötüleşti. Gözlüğüm. Ben okula gözlük takıyorum.